Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Ev araba almak için uygun zaman mı? Bununla ilgili konuşalım istedim bugün. Çünkü bununla ilgili çok soru geliyor. Aslında sorular, yani benim verdiğim cevaplarla tabii ki hareket etmeyeceğinizi biliyorum. Ama insan bazen bir cesaret bekliyor. Yani zaten siz bana böyle bir soru soruyorsanız, yani işte benim 1 milyonum var, 1 milyon kredi çekip ev alayım mı diyorsanız siz buna zaten meyillisinizdir demektir. Yani zaten siz bunun olmayacağını düşünseniz bana sormazsınız. Dolayısıyla bu noktada insan biraz daha cesaretlendirici birisini arıyor. Onun için bana sorduğunuzu düşünüyorum. Şimdi bu sorulara geçmeden önce öncelikle piyasalara bakalım. Acaba ev piyasası, araba piyasası nasıl? Öncelikle araba piyasasına bakalım. Araba piyasası durgun mu? Sıfır araçlarda olmasa bile ikinci el araç piyasasında bir durgunluk var. Doğru. Eskisi kadar büyük satış göremeyebiliyoruz. Sıfır araçlarda neden durgunluk yok? Çünkü bayiler bildiğiniz gibi kampanya yapıyor. Kimi bayi diyor ki 200 bin lirana bir yılda işte %2'den %1'den faizsiz kredi vereceğim gel. Ya da işte sana bir yıl boyunca 200 bin lirayı faizsiz vereceğim gel diye teşvik ediyorlar. Dolayısıyla en azından sıfır araçlarda fiyatların da biraz düşmüş olmasıyla beraber biraz da hareketlilik söz konusu. Neye göre? İkinci el araç piyasasına göre. İkinci el araç piyasasında durgunluk nasıl? Şimdi durgunluk var İkinci el araç piyasasında. Nereden biliyorum? Kendi aracımdan biliyorum. Aracımı uzun zamandır satma niyetim yok. Ama tabii ki hepimiz gibi her Türk erkeğinin yaptığı gibi sarı siteye girip acaba benim aracım piyasası ne olmuş diye takip ediyorum. Geçen sene yaz aylarında 800 bin liraya kadar neredeyse çıkmış idi fiyatı. Ve bu zamanlarda da 650 bin lira, hemen hemen 700 bin lira bandında. Dolayısıyla neredeyse %15'lik %20'lik fiyatlarda bir düşüş oldu. Peki ev fiyatları düştü mü? Aslında ev fiyatlarının düşüp düşmediğini biraz da satıcı bazlı incelememiz lazım. Yani şimdi diyelim ki ben evimi satıyorum. İşte acil ödeme yapmam gerekiyor ya da başka bir ev aldım. Onu finanse edeceğim. Dolayısıyla evimi satarken fiyatı biraz daha düşük koyarım ki evim hemen elden çıksın. Sonuçta nakit ihtiyacım var. Ama eğer diyorsanız ki işte çok büyük bir müteahhitten bir ev ilanı var. Ya bir senedir, iki senedir fiyatı aynı, satılmıyor ama adamla fiyatı düşürmüyor. Şimdi eğer bu adam müteahhit, büyük bir müteahhitse, yani elindeki nakiti tek bir inşaata gömmediyse, hatta bu adamın 3-4 tane inşaatı varsa, dolayısıyla kendi sermayesi de varsa elindeki evi ucuza satmak istemiyor. Neden? Sebebi çok belli. Faizler düştüğü zaman piyasa tekrar hareketlenecek. Bugün 2 milyona satamadığı evini belki 6 ay sonra, 1 sene sonra 3 milyona çok rahat satabilecek. Dolayısıyla bunu satıcı bazlı incelemek daha doğru olur. Ancak genel olarak eskisi kadar fiyatlarda bir yükseliş yok. Hatta çoğu evlerde de bir düşüş var. Diyeceksiniz ki fiyatlar düşmüş olsa bile faizler yüksek, nasıl kredi çekelim?
Şimdi kredi faizleri düşer düşmez, daha doğrusu düşer mi düşmez mi bilmiyorum. Ancak düştüğünü varsayalım, fiyatlar yükselecektir. Bu hem ev piyasası için hem araba piyasası için geçerli. Yani faizlerin yüksek olması sizleri yanıltmasın. Her seferinde aynı örneği vermek istemiyorum ama hep söylüyorum. Yani gurur duyduğumdan değil ya da işte çok üstün bir başarıymış gibi değil, ancak ben faizler yüksekken 1.99 iken konut kredisi çekmiştim. Evimi de piyasaya göre, o zamanın piyasasına göre 50 bin liraya düşük almıştım. Toplam 150 bin lira kredi çektiğimi düşündüğünüz zaman 50 bin lira o zaman için çok büyük paraydı. Şimdi o zaman da hep hesap kitap yaparken şunu düşündüm. Acaba seneye enflasyon kaç olur? Ben yüzde kaç zam alırım? Biliyorsunuz eşim memur. Acaba işte eşim yüzde kaç zam alır? Hep bunun üzerinden gitmiştim. Neden? Çünkü çok yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalsak çok devasa zamlar alacağız ve ödediğimiz taksitler hiçbir şey gelmeyecek. Yani çok düşük kalacak. Bugün benim evime ödediğim taksit 2200 lira. O zaman belki bir maaşım kadardı. Şimdi öncelikle şuna bakalım. 2024 yıl sonu enflasyon beklentisine bakalım. Orta vadeli planda enflasyon hedefi %33. Merkez Bankası'nın beklentisi %36. Diğer ulusal ve uluslararası kuruluşlarında enflasyon beklentisi ülkemiz için %40 ile 45 arasında. Dolayısıyla diyelim hadi olsun olsun enflasyon hedef kadar gelsin, %35 olsun. Yani çok daha yüksek çıkacağını düşünüyorum ancak biz minimumdan gidelim, hesabımızı minimumdan yapalım. %35 enflasyon oldu. Biz de enflasyon üzerine bir zam aldık. Ne kadar aldık diyelim. Hadi %40 zam alalım. Hesaplamalarınızı bunlara göre yapacağım. Şimdi 600 bin liralık bir araba beğendim. Elimde 300 bin lira nakit param var. 300 bin lira kredi çekeceğim. Şimdi taksitlerim ne kadar yapıyor? 17.500 lira yapıyor. Şimdi burada Akbank'ı seçtim. Bunu da belirteyim. Çünkü hesapladığım sitede en uygun faiz buydu. Faiz oranı doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyorum. Örnek teşkil olsun diye yazdım zaten. Şimdi 3.65'ten 17.500 lira taksitli bir kredi çektik, 300 bin lira. Diyelim ki 17.000 lira taksit ödeme gücümüz varsa bizim maaşımız minimum 30.000 liradır. Değil mi? Yani 30.000 lira maaş alan adam işte %35 zam aldığı zaman 10.000 lira yapar. Dolayısıyla 17.500'ün 10.000 lirasını zaten bir sene sonra aldığı zamdan çıkaracak. Ya senede bir kere zam almış olsa bile ve enflasyon %35 hesapladık arkadaşlar. Yani son 2 yıldır 3 yıldır enflasyonun kaç olduğunu zaten sizler biliyorsunuz. Dolayısıyla aslında bu noktada yani enflasyon oldukça ödemelerimiz sabit kalıyor. Daha fazla zam alıyoruz. Dolayısıyla bu taksitler artık bir nokta sonra çok daha düşük kalacak. Kaldı ki 600 bin lira aldığımız aracın piyasası da faizler düştüğü zaman ya da piyasa tekrar hareketlendiği zaman da tabii ki 600 lirada kalmayacak. 800 bin olacak, 900 bin olacak. Atıyorum siz bu aracı yatırımlık aldıysanız ne yapacaksınız? 900 bin lira oldu. Gidin arabanızı 900 bin liraya satın. 300 bin lirasını Ya da işte bir yıl taksi ödediğiniz varsa bunun 50 bin lira ana paranızdan gitsin. 250 bin lirasını düşün. Kalan 650 bin lira olur. Ne oldu? Sizin 300 bin liranız vardı. Şu an nakitiniz oldu. İşte aradaki fark sizin kazancınız oldu. Bunu tabii ki yapın, yatırımlık olsun diye demiyorum. Ama illa binmek için bir araba alma ihtiyacınız ya da aynı şekilde oturmak için bir ev ihtiyacınız varsa yüksek faizi de göze almalısınız. Çünkü faizler düşerse fiyatlar yükselir. Yani soran arkadaşlar var, faizlerin düşmesini bekleyelim mi? Bekleyin. Faizler düşsün. O zaman ne olacak? Fiyatlar yükselecek. Yani bu bir kural. Faizler düşerse fiyatlar yükselir. Bu geçmişte de böyle oldu. Bu gelecekte de böyle olacak. Dolayısıyla eğer benden cesaret bekleyen arkadaşlar varsa, bunun için bana soru soran arkadaşlar varsa, ben faizler yüksekken eğer ödeme gücünüz yeterliyse, tabii ki piyasanın ne olacağını kestirmemiz çok güç. Yani enflasyon 35 olur dedik ama illa da 35 olacak, 40 olacak diye bir kaide yok. Hesaplarınızı, kitaplarınızı buna göre yapın. Yani tabii ki %40 enflasyon oldu. Siz de %40 zam aldınız. Hani taksinizin 10 bin lirası oradan zaten çıktı demiyorum. Çünkü sizin aynı zamanda market alışverişiniz, akaryakıt alışverişiniz, faturalarınız, bunların hepsinin fiyatları da yükselecek. Bunları da göz önünde bulundurun. Ancak elinize belli bir miktar para varsa, hani ben bununla bir şey alayım, ödeme gücüm yerinde diyorsanız faizlerin düşmesini beklemenize gerek yok bunun için. Çünkü faizler düştüğü zaman da fiyatlar yükselecek. Yani sizin aslında burada şöyle bir seçim yapmanız gerekiyor. Faizler yüksekken düşük fiyattan mı almalıyım? Yoksa faizler yüksekken, özür dilerim, faizler düşükken yüksek fiyattan mı satın almalıyım? Bunu düşünüp buna göre hesap etmeniz lazım. Videomu beğendiğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.